Hadis-i şerifte de geçiyor gul. E bu var mı yok mu? Var. İzâ teveggaletil gîlân fe aleykum bilezân. E insanlar bir de yalnız kalırsa oluyor. İnsanların bazıları işte derler ben tek yatamıyorum ya kalamıyorum. Çünkü öyle bir üstüne şey ediyor, çuvallanıyor. Hani ağzını açabiliyorsun, bir şey konuşabiliyorsun, ne kıpırdanabiliyorsun. Halbuki aklın başında böyle bazı arkadaşlara olurdu benim talebelikte de şeyde de. E, başlarına gelenleri biliyorum yani. Tabii ki büyük konuşmak olmaz. Bana niye ol, o, olmuyor, bana olmaz denmez hiçbir şey. Allah musallat ederse olur, musallat etmezse. Ama hadis-i şerifte mesela diyor, böyle bir şeyler duyduğun zaman ezan okuyun. Yani hemen ezan okuyun. Yani bir alametleri belirdiği zaman, çünkü sonra istilası artıyor. İstilası arttıkça ahtapot gibi, mengene gibi sıkıyor. Ondan sonra her şeyi duyuyor, ediyor. Saatlerce adam kıpırdamıyor diyoruz. Dondu mu kaldı mı falan. Adam çünkü o vaziyette karabasan, kara koncula bastı onu mesela. Ama işte o eseri görüldüğünde ezan okusaydı giderdi. İlk eserleri baş